Boşuna sıkıyormuş.
Rodos'tayız. Sonunda geldik. Otele check-in yapalı bir yarım saat falan oldu. Size odayı göstereceğim hem de biraz anlatayım. Çünkü çok maceralıydı. Özellikle feribot kısmı, yani o kadar kötüydü ki hava. Fırtına gibi bir şey vardı. Yağmur yağıyor. Dalgalar inanılmaz büyük. Deniz böyle gıpgri. Biraz zor bir feribot yolculuğuydu. Ama bir şekilde geldik. E, Old Town'dan otobüse bindik. Faliraki'ye geldik. Bizim kaldığımız otel Faliraki'de. Güzel yani, biz odayı falan sevdik. Bayağı şirin. Şimdi size böyle hemen odayı göstermek istedim çünkü çok dağılacak. Şu an yeni girmişken göster göstereceğim. Kapıdan girdiğinizde burada böyle minik bir banyo var. Bilmiyorum, hoşuma gitti benim, yeşil yeşil tatlış bir şey var. Ee, burada da böyle mutfağımsı bir kısım yapmışlar. Buzdolabı falan var. Böyle ocak gibi şeyler var ama bunlar sanırım çalışmıyor, tam anlamadık. Ee, burada da eşyalarımızı koyduğumuz eşyalarımızı koyduğumuz kısım var. Biz şu an gelişi <laughs> güzel koyduk bir şeyleri ama ee, bu kısım benim çok hoşuma gitti. Böyle minik bir güzellik masası var. Buraya böyle eşyalarımı dizip zaten burada hazırlanırım dışarı falan çıkacağımızda. Bugün bilmiyorum dışarı çıkabilir miyiz? Çünkü deli gibi yağmur yağıyor. Teyzem de balkonda meyve yiyorduk. Yataklarımızın olduğu kısım da bu şekilde. Çok tatlı, böyle ahşap olması, eski bir şeyi olması, her şey, tüm mobilyalar ahşap. O çok hoşumuza gitti. Otelin içi vesaire de öyleydi. Balkonu da çok sevdik. Yağmur şu an biraz hafiflemiş. Ama az önce gerçekten deli gibi yağıyordu. Şimdi biraz dinleneceğiz. Akşam da muhtemelen yemek yemek için bu bölgede bir yerlere gideriz. Çünkü yani enerjimiz olacağını sanmıyorum tekrar Old Town kısmına gitmeye. Oralar muhtemelen yarına kalacak eğer farklı plan yapmazsak. Ama şu ana kadar çok sevdik. Çok tatlı böyle Antalya gibi aslında. Hani çok yurt dışına çıkmış gibi hissetmiyorum ama Türkiye'de gibi hissediyorum hala.
Ama çok tatlıydı. Buraya gelirken de bu arada oteli ararken e, bir kafede durduk. Kafe, market tarzı bir şeydi yani. Bir şeyler satıyorlardı, aynı zamanda bir şeyler yiyip içebiliyordunuz. Orada da işte Greek coffee denedik. Çok güzeldi. Türk kahvesi gibiydi ama porsiyonu biraz daha büyük. Yani biz double söylemedik. Direkt normal küçük olanını söyledik. Ona rağmen böyle büyük bir bardakta geldi. Yani bilmiyorum normalde öyle mi yapılıyor sunumu ama o da güzeldi. Onu da denemiş olduk.
Şu anda Old Town'da beachlerin olduğu en uç bölgedeyiz. Böyle limanın e, sağ tarafında kalıyor. Haritada böyle uç kısım var. Tam oradayız. E, burası çok güzel. Deniz de çok güzeldi. Çok temizdi. Böyle taşlık, biraz Konyaaltı'nın sahiline benziyordu. Hatta bayağı benziyordu. Çok güzel, böyle herkes kitap okuyor. Herkes bir şeyler getirmiş. Onları falan atıştırıyor. Ben de böyle dedim keşke kitabım <laughs> olsaydı. Bugünün planı biraz daha böyle direkt yani Old Town kısmına takılmak, işte mağazaları gezmek, ne bileyim değişik Yunan yemekleri denemek falan. Hediyelik yerlerini falan gezdik. Oralardan böyle birkaç bir şey aldık.
Günaydın. Bugün Rodos'ta üçüncü günümüz. Şimdi kahvaltıya iniyorum.
Normal.
Hmm. Hmm. Çok güzel. Lindos'a geldik. Lindos, Rodos'un böyle alt tarafına doğru minik bir köy. Beyaz evler var, böyle bir kalesi var. Şimdi otobüsten indik. Biraz böyle manzarayı izlemek için yüksek bir yerdeyiz şu anda. <laughs> Bugün Rodos'ta son günümüz. Hatta bir yarım saat kırk dakikaya check, check out yapmamız gerekiyor. Kahvaltımızı yaptık. Kahvaltıda da gösterdiğim gibi her, yani neredeyse geldiğimden beri her gün bir gün hariç o Greek yogurtlu şeyden yaptım, kaseden yaptım. Öyle. Şimdi hazırlamamız gerekiyor hemen. Sanırım TikTok'ta birinde görmüştüm ben bunu. Böyle gittiği yerlerden kartpostallar alıyordu. Ve arkalarına da oradaki böyle favori anlarını, hani güzel mutlu anlarını yazıyordu. Ee, çok hoşuma gitti benim ve hani onları biriktiriyordu. O yüzden çok hoşuma gitti. Ben de şimdi böyle bir kendime kartpostal aldım Rodos'tan. Onu dolduracağım.
Fethiye'deyiz, geldik. Çok güzel bir gün batımı var. Umarım arkadan görünüyordur. Ee, bu vlogun burada sonuna geliyoruz. Bayağıdır YouTube'a hiçbir şey yüklemiyorum. Bu benim böyle dönüş vlogum gibi olacak. Yani bundan sonra e, video atmayı düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bu şekilde. Sonrakilerde görüşürüz.